Herkese merhabalar. Ee, Dünyada ve Türkiye'de özellikle yapay zeka artık inanılmaz derecede hayatımızın bir parçası oldu. Özellikle de elbette ki eğitimin her aşamasında, birinci derecede de akademik çalışmalarda ve özellikle özellikle de üniversite lisans, yüksek lisans ve doktora çalışmalarında ve makale yazımlarında, hatta ileri seviyede kod yazımları ve diğer çalışmalarda yapay zeka ve onun bütün imkanlarını kullanarak oluşturulan yeni çalışmalar bambaşka bir aşamaya geliyor. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa özellikle quantum computing anlamında İstanbul'un en büyük kompütörüne sahip, kuantum kompütörüne sahip. Bu ne demek? Big Data'yı inanılmaz derecede analiz ediyor ve buna göre de biobanklerden tutun bütün eğitimin datasını belli bir şekilde elinize gelebilecek bütün imkanlar çerçevesinde arıyor. Ama unutmamak gerekiyor ki henüz bu işin daha başındayız. Ve özellikle de yirmi birinci yüzyılda üniversite öğrencilerinin, lise öğrencilerinin, üniversite sonrasında özellikle akademik dünyayı seçenlerin, özellikle araştırma geliştirme yani R and D'de bulunacak ve inovasyon üretecek, startup oluşturacak istatistiksel metriksleri çok iyi çalışacak olan bireylerin inanılmaz derecede yapay zekayı derinlemesine biliyor olması lazım. Yapay zeka, ChatGPT kullanımının çok ötesinde ve çok daha farklı bir noktada.